Gidelim yavaş yavaş ve bu anlamda da gazeteci Rona Doğan'la birlikte A B D seçimlerini konuşacağız ve e, acaba anketler ne söylüyor diye kendisine şimdiden merhaba diyelim. Hoş geldin Rona yayınımıza.
Hoş bulduk Murat. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi seçim sistemine baktığımız zaman aslında üç Kasım iki bin yirmide yapılacak olan seçimler hiçbir zaman bir Kasım'da yapılmıyor. Mutlaka dört senede bir üç Kasım'a denk gelecek şekilde e, ayarlanıyor. Ve en fazla delegeye sahip vilayetler Kaliforniya, Texas, New York. Hani Washington'ı göremedim, sizde tablo nedir? E, söz sahibi bir eyaletten bahsediyoruz ama Alaska, Montana, işte Vermont gibi eyaletlerde oldukça düşük bir e, oy oranına sahip. E, anket nasıl bir havada gidiyor? Seçim anketleri nasıl bir havada gidiyor? Donald Trump'ın oldukça geride olduğunu da görmüş olduk. Ne dersin?
Evet, aslında çok farklı anket sonuçları var. E, iki hafta önce seninle konuştuğumuzda, birkaç hafta önce konuştuğumuzda Donald Trump, e, Joe Biden arasındaki farkı kapatıyor demiştik. E, ama e, biliyorsun televizyon karşılaşması oldu. Televizyon karşılaşmasının hemen sonrasında yapılan anketlere göre e, Biden e, epey fark açmış durumda. Hatta bir de üzerine Donald Trump'ın koronavirüs olması sonrası bu fark on beş on altı puana çıkmış gibi görünüyor. E, bu anketlerde C N N'in anketinin e, olduğunu söyleyelim. Reuters e, bir anket yaptı. Yine e, N B C'nin yaptığı, yapmış olduğu bir anket var. Ortalama e, Joe Biden şu anda Donald Trump'ın on on iki puan önünde görünüyor. E, peki Donald Trump'ın koronaya yakalanması seçmeni nasıl etkileyecek? Aslında farklı görüşler hakim. Bazıları diyor ki e, Donald Trump koronavirüsü yendi, biliyorsun. E, Cuma günü askeri hastaneye kaldırılmıştı. Ardından oradaki dört günlük tedavinin ardından dün itibariyle Beyaz Saray'a geri döndü. Hızlandırılmış bir e, kendisine bir müdahale yapıldığını söyleyelim. Üç farklı ilaç tedavisi uygulandı Donald Trump'a. Ardından dün itibariyle Beyaz Saray'a tekrar geçti. Aslında bu konuda da bazı soru işaretleri var. E, çünkü kimse Donald Trump'ın aslında koronavirüs olmasını beklemiyordu. Beklemiyordu diyorum ama zaten maske takmıyordu. Şimdi görüntülerde de görüyorsun. <laughs> Beyaz Saray'a geçer geçmez maskesini çıkarttı. Tabii bu da tepkiye neden oldu. E, hastaneden çıktı, dışarıda bekleyen vatandaşları selamlamak istedi. Bu da tepkiye neden oldu. Donald Trump'ın yaptığı aslında her şey tepkiye neden oluyor. Çünkü e, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde yedi milyondan fazla insan koronaya yakalanmış durumda. iki yüz on beş bin kişi de maalesef hayatını kaybetti ki buna her gün e, yaklaşık ortalama dört yüz elli yeni ölüm, yine ortalama yaklaşık e, kırk binden fazla yeni vaka ekleniyor. Böyle bir ortamda Donald Trump'ın hala maskesini çıkartabilmesi gerçekten ilginç. Bu da e, önemli bir tepkiye neden oluyor. Tabii bu da anketlere yansımış oluyor. Bundan sonra belki önümüzdeki birkaç gün içerisinde yapılacak anketlerde daha net göreceğiz. Donald Trump'ın koronavirüse yakalanması seçmende nasıl bir e, oy dağılımına neden oldu, bunu göreceğiz.
Joe Biden biliyorsun eşiyle birlikte test olduğunu açıkladı. Herhangi bir e, pozitif durum yok, negatif. O yüzden çalışmalarına devam ediyor. Yarın e, Mike Pence ve e, Kamala Harris biliyorsun başkan yardımcıları. Onlar televizyon karşısında bir araya gelecekler. Bu da önemli. Bazıları e, bu tartışma programlarının artık ertelenmesini istiyor aslında. E, çünkü biliyorsun Donald Trump acaba bu e, karşılaşma gerçekleştirilirken e, koronavirüse yakalanmış mıydı? Bu konuda da bazı soru işaretleri var. Dediğim gibi Murat, inanılmaz çok fazla soru işareti var. Tüm bu sorular yanıtsız. E, Beyaz Saray'dan da resmi bir açıklama yapılmıyor bu konuyla ilgili. Donald Trump'ın ne zaman virüse yakalandığı, hastalıktan ne zaman haberdar olduğu, acaba hastalıktan haberdardı ve görüşmelere devam mı etti diye bazı sorular soruluyor ama bu konuyla ilgili Beyaz Saray'dan bir açıklama yok.
E, Rona, aslında sanki bu maske takıp takmamak da bir tercih, bir siyasi duruş da olmaya başladı. Yani Donald Trump'ın bu anlamda bir protest duruşu da var ama e, tabii konu sağlık olunca da anladığım kadarıyla tepkilere de yol açmış oluyor. E, Biden daha tabii ki ılımlı değil mi? Maskesini takıyor. Eşiyle söylemiş olduğu nokta önemliydi. Sağlık testine gitmiş oldu. En azından korona testi oldu. E, bu da tabii ki seçmen kararlarında etkili oldu mu? Örneğin hani senin kararında özellikle etkili mi Trump ya da Biden'cı mısın bilmiyorum ama ne dersin?
Kesinlikle dünya üzerinde milyonlarca insanın ölümüne neden olabilecek bir virüsten bahsediyoruz. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde diyoruz iki yüz on beş bin kişinin ölümüne sebep oldu. Maske takmanın ne kadar önemli olduğuna dair herkes, bütün uzmanlar e, bu kadar çok açıklama yapıyorken Donald Trump'ın e, işte koronavirüsün sizin hayatınızı e, alt üst etmesine engel olun e, minvalinde açıklamaları elbette seçmen nezdinde de e, maalesef eksi puana neden olacaktır. Donald Trump, Donald Trump'ın e, seçmenin e, gözünde böyle bir eksi puanı var. Onu belirtelim. E, aslında etrafımızdakilere de soruyoruz. Kesinlikle Donald Trump'ın hareketlerinden memnun değiller. Evet, burası demokratların daha çok olduğu bir yer ama e, cumhuriyetçilerin de Donald Trump'a karşı en azından koronavirüsü e, bu e, içinde bulunduğumuz durumu iyi yönetmediğine dair eleştiriler var. E, Trump koronavirüsü olduktan sonra üzerine bir de böyle işte aracıyla çıkıp halkı selamlaması, üstelik buna şöyle bir kılıf uydurdu aslında. E, dedi ki eğer ben çıkmasaydım e, medya beni bu konuda eleştirecekti ama ben orada bekleyenlerime e, bir sürpriz yapmak istedim dedi. Aslında kimsenin böyle bir beklentisi yoktu ama Donald Trump bu her şeyi yapar. E, şöyle bir e, izlenim oluşturmak istiyor. Ben Çin virüsünü de yendim. E, bundan sonra daha büyük bir savaşçı olarak karşınızda olacağım. Zaten e, taburcu olur olmaz böyle bir mesaj attı. Dedi ki ben kaldığım yerden devam edeceğim ama karantina süresi devam edecek elbette.
Evet.
E, önümüzdeki günlerde sürekli test olacak. E, ardından tamamen bitmesi durumunda belki tekrar e, sahalara çıkacak. E, önümüzdeki karşılaşmanın, T V karşılaşmasının olup olmayacağı da merak konusu aslında. Dediğim gibi çoğunluk bu karşılaşmaların ertelenmesini istiyor bir süreliğine ama e, bu konuda herhangi bir resmi açıklama yok.
E, belli bir yaştan sonra erkeklerde bilmiyorum hani bizde böyle mi oluyor? Hani biraz daha yaş almam <laughs> lazım ama bir hayatla mücadele, hayatla inatlaşma durumu da olabiliyor. Donald Trump'ın sürekli bir gençlik vurgusu da var biliyorsun Rona. İşte kendisi yetmiş dört yaşında bildiğim kadarıyla, rakibi ise yetmiş yedi yetmiş sekiz yaşında Joe Biden. Şimdi bu virüsü yendikten sonra da hem bir güç gösterisi, gövde gösterisi oldu balkonda. Bir diğer taraftan da yirmi sene kadar daha gençleştim. Burada da hani <laughs> en azından seçmenlerin kararına ben daha genç bir Donald Trump'ın mesajını paylaşmış oldu. Şimdi e, tabii o birazcık daha psikolojik işin noktası ama ben sana şunu sormak istiyorum. Yani e, geçtiğimiz seçimlerde de Hillary Clinton daha fazla oy almasına rağmen ancak burada seçimi kazanan Donald Trump olmuştu. Delege sayılarına bakmak gerekiyor. Az önce sevgili editörümüz Kadri Salih hazırlamış olduğu tüm o görsellerde gördüğümüz kadarıyla Amerika'da seçim öyle ben oyu çok aldım, e, iş bittiyle olmuyor. Delege sayısına bakıyor ve burada iki yüz yetmişe ulaşan başkan e, başkan oluyor, başkan adayı diyelim. E, şu andaki o eyaletlerdeki yapılan anketlerde iki yüz yetmişi hangisi alıyor? Örneğin Joe Biden yüksek oy almasına rağmen delege sayısına geri düşüp koltuğu yine rakibi Trump'a mı bırakacak sence?
Şu anda aslında Joe Biden önde. Donald Trump e, aradaki oy farkına rağmen, evet anketlerin de söylediği gibi Joe Biden önde.
Hı hı.
Ama senin de söylediğin gibi delegelerin sayısı çok önemli. İşte bu yüzden aslında e, her iki isim de bazı eyaletlere özellikle gidiyor. Nedir bu eyalet, eyaletler? Mesela Florida. Joe Biden buraya birkaç kez daha gidecek önümüzdeki bir ay içerisinde. Eğer Donald Trump bu karantina sürecini atlatırsa, ilaçların herhangi bir yan etkisinin olmadığı anlaşılırsa, ki bu da çok önemli bir konu. Çünkü üç farklı e, tedavi yöntemi uygulandı Donald Trump'ta. E, yetmiş dört yaşın üstünde artık Donald Trump. E, böyle olunca acaba bu e, kullandığı ilaçlar kendisinde bir yan etki yaratacak mı? Elbette doktorların e, iyi bildiği bazı konular vardır ama e, kullandığı ilaçlar aslında ağır hastalara uygulanan ilaçlar aynı zamanda. Hatta doktorlara bu soru soruldu. Karaciğerinde bir e, rahatsızlığa yol açabilir mi diye. Ama bu konu hasta gizliliği itibariyle e, cevaplanamayacak bir soru dendi.
Hı hı.
İşte acaba e, önümüzdeki günlerde Donald Trump iyileştikten sonra e, tabii ki Florida'ya, e, Wisconsin'a, Philadelphia'ya, bu önemli eyaletlere yolculuk yapacak. Önemli eyaletler çünkü e, hangi seçim, e, hangi başkan adayının seçileceğinin kesin olmadığı eyaletler. Böyle eyaletler daha önemli. Mesela Donald Trump'ın elli eyaletin ellisine gittiğini göremeyiz. Çünkü e, dediğin gibi bazı eyaletlerde delege sayısı üç. Bunların seçime etkisi çok az olduğu için Donald Trump bu eyaletlere belki bir kere, belki hiç gitmeyecek. Ama e, Florida, Wisconsin, Philadelphia, belki Michigan ki çok önemli bu eyalette. E, bunların delege sayısının ve seçmenin bazen demokratları bazen cumhuriyetçileri seçmesi önemli bir rol oynayacak. Ama şu anda böyle giderse, seçime böyle bu şekilde gidersek e, Donald Trump'ın e, Biden karşısında geride kalacağını söyleyelim. En azından hem anketlerin hem de seçmenlerin tavrı bu yönde olacak. Şimdilik söyleyebiliriz bunu.
Rona, aslında süremizin sonuna geldik ama seni Washington'dan, şimdi orası çok e, sabahın erken saatleri, madem bu güzel uykundan uyandırıp senden bu güzel analizleri alıyoruz, son bir soru da sormak istiyorum. Bugün çok kritik çünkü işte Amerika'da gün doğmaya başladı ama Temsilciler Meclisi'nden geçen bir dördüncü paketten bahsediyoruz.
Lütfen.
Koronavirüs yardım paketinden. Steve Mnuchin'le Nancy Pelosi arasındaki o flörtleşme de tatlı tatlı devam ederken iki trilyon doların üzerinde bir bütçeden bahsediyoruz. Bunun alt kırılımlarında hem icra takiplerinin ötelenmesi hem de birçok sektöre aslında önemli kaynakların sağlanması söyleniyor. Ee, okuduğum birçok analize tabii çok inanamıyorum da ama e, büyük meblağda desteklerden bahsediyor. Yani Amerika toplamda bu işin sonunda dört trilyon dolardan fazla bir yardım paketi sunması gerekebilir diyor bazı uzmanlar ama şimdilik e, dördüncü paket oldukça kritik. Ne dersin? Anlaşacak mı sadece taraflar?
Bence bu konuda anlaşacaklar. iki nokta iki trilyon dolarlık bir e, yardım paketinde.
Hı hı.
Bence bu konuda anlaşacaklar çünkü seçime yaklaşıyoruz. Her iki tarafta kendisi için e, bu yardım paketinin geçmesi halinde artı bir puan alacak. E, hükümet, Trump hükümeti diyecek ki bizim hükümetimiz, bizim e, e, senato üyelerimiz sayesinde geçti bu diyecek. E, Demokratlar da biz pazarlık yaptık. E, bu, bu yüzden işte halka e, yaklaşık dört yüz beş yüz dolarlık kişi başı bir yardım gelmiş olacak diyecekler. Her iki partinin de kazancı olacak. Bence bu konuda bu kez anlaşacaklar. Görüşmeler nasıl yapılacak? E, bu durumda Donald Trump'ın Beyaz Saray'daki e, çevresindeki e, pek çok kişi de biliyorsun koronavirüs çıktı. E, görüşmeler telefonla gerçekleştiriliyor. Ama bence bu konu Senato'dan geçecek. Her iki partide iki nokta iki trilyon dolarlık yardım paketi konusunda uzlaşma sağlayacaklar.
Washington'dan aktarmış olduğun notlarla o zaman biz bu notlarla birlikte çok değerli bir konuğa gidiyor olacağız. Madem paket geçecek dedi Rona Doğan, en azından işaretler bu yönde. Peki borsaları nasıl etkiler diye Rona konuşalım. Çok teşekkür ediyoruz Rona Doğan, vermiş olduğun kıymetli bilgiler, analizler için. İzleyicimiz de sizi çokça beğenerek takip ediyorum demiş.
Kolay gelsin Murat Tufan.
Analizleriniz çok kuvvetli diye Şenay Hanım. Biz de Rona Doğan'ı çok beğeniyoruz efendim. Çok kolay gelsin efendim Rona Doğan'a. Ve evet, bakalım bu paket nasıl geçecek? Paket